Ben başlıyorum. İlkini kırıyorum. Elixir. Kırıyorum Voe. Kırıyorum Crimson. Kırıyorum Elixir. Kırıyorum Chitin. Ben poşet. Ben poşet. beş kırdık. Ee, ikincisi Adaş.
Evet.
Adaş için ilkini kırıyorum. İkincisini kırıyorum.
Eski silahım geldi.
Üçüncüsünü kırıyorum. Dördüncüsünü kırıyorum. Beşincisini de kırıyorum. Adaş da poşet.
Ah.
Cüneyt Arkın, Enyomo, Glacier Elenion, Sword of Best, Dol. dörtte dört unique gidiyor yalnız adam. Graham,
Helal.
Chitin, Elixir, Bone, Elixir, Enion,
On...
Boe. Sonra
Hemen bakıyoruz. Sonra Oneday Julia.
Allah.
sonra
Just D P S.
sonra bu kim? Alper, şu an kiminkini kırıyoruz?
Efendim. Bu The Only King'i kırıyoruz abi.
Bahtiyar sizi çok seviyorum.
Gittiyse Just Watch on yediye gitti.
Ve Bahtiyarlar
Just Watch on yedi. Lightning Erenium, Dol, Lightning Erenium.
Evet.
Üstümüzde yer kalmadı. İki tane daha var.
Git.
çok severim. Ve Bahtiyarlar çok.
Aha, aldı H B'yi. Just Life on yedi.
Just Watch. Just Watch on yedi.
Just Watch on yedi.
Just Watch on yedi. Hellbreak.
Tamam. Bu arkadaş da kaybetti.
Evet. Red Reçper.
Efendim?
Reçper.
Diyarbakırlıymış, adı BAHTİYARR, suçu sosyal Diyarbakırlıymış, adı Tamam. Suçu sosyal
E, X Murat Bey.
X Murat Bey, Iron Bow, Hellbreaker. Murat Bey ikincisinde Hellbreaker'ı aldı. Enion Bow. Bir tane kutum kaldı. Üstümüz Impact. Tamam, Murat Bey bitti. Ve Salamander. Chitin Bow. Salamander. Chitin. Chitin. Tamam, sıradaki.
Evet. D R Mesut Mesut.
Doktor Mesut, Glacier Erenion, Hanguk Sword, Rogue Chitin, Priest Impact, Mirage Dagger.
Tamam. Şimdi Santiago
Kim?
Santiago Muniez.
Durandal. Hiç Dark Bane almadık ya.
Evet. Ben de bir çakmak alamadım.
Tamam, Santiago'da Raptor, Hanguk, Mirage, Slayer, Chitin, Chitin Shell, Hanguk, Enion, Cleaver,
Gene dört yüz doksan dokuz.
Kenny, Chitin Shell.
dört yüz doksan.
Bir tane Dark Bane almadık ya. Enteresan. Bunlar da çöp. Impact, Priest Chitin Shell, Warrior Chitin kolluk, Shell kolluk. Bir tane daha shell'imiz oldu adaş.
Onları şimdi basmayacağım herhalde.
Yok yok. Tövbemiz var.
Tek tek tek. Ona üç, ona iki tane kaldı sanırım.
En son aynen ona iki tane kalmış. Priest Impact. Graham. O da leş. Son on kutumuz kaldı. Son iki kişi kalması lazım.
Evet, doğru doğru denktir abi. Efe Benli, Metformin kaldı. Şimdi Efe Benli'ye kırıyoruz.
Ben de. Son kim? Metaformin.
Metformin.
Hanguk. Iron Crossbow. Glacier Erenion. Dark Vein. H B alırsa bu kazanır.
İtemler bitti bende.
Tamam.
Hepsini verdim sana. üç tane şel kolluk bende.
Tamamdır. Hesaplayalım mı?
Evet.
Şöyle çitim önce bir ee, Enion Bow'ları ayırayım bir dakika.
Söndür bir.
bir, iki, şu Çitin Bow'u geri koyayım.
Şimdi Çitin Bow'u söylüyorum sana.
üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane, bir dakika daha fazla değil değil mi? yedi tane Enion Bow var adaş.
Yazdım. yedi yüz iniyorum bu.
Abi tanesine on sekiz M yaz onun. on sekiz çarpı yedi. yüz
yüz yirmi altı yaz.
yirmi altı aynen.
Tamam. Ee, toplamını söyler misin?
Evet, söylüyorum şu anda. Bir saniye müsaade edeceğim. altı yüz kırk altı M toplamda.
altı yüz kırk altı fena değil.
on katı, on bir katı.
Murat Murat Bey'in